Türkiye'nin dört bir yanında yıllarca sıkıntı çekmemek için çalışarak ülkesine hizmet eden milyonlarca insan var. Bu insanlar hayatlarının en güzel yıllarını çalışarak geçirdiler ve şimdi huzurlu bir yaşamı sonuna kadar hak ediyorlar. Ancak ne yazık ki aylık 12.500 lira maaş, Türkiye'nin ağır ekonomik koşullarında emeklilerimizin temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta yetersiz kalıyor. Emeklilerimiz daha ucuza sebze, meyve alabilmek için pazarlara akşam vaktinde gidiyor. Her gün zamlanan ürünlerle mücadele etmek onlar için büyük bir çaba gerektiriyor. Bunlar yetmezmiş gibi bir de yaşlılığın getirdiği sağlık sorunlarıyla boğuşan emeklilerimiz, sağlık hizmetlerine erişimde büyük zorluklar yaşıyorlar. Hastane randevularını aylarca beklemek onlar için ayrı bir çileye dönüşmüş durumda. Birçoğu mütevazi evlerinde kira ve faturalarını ödemekte büyük sıkıntı çekiyorlar. Hayatlarının bu döneminde bile ekonomik zorluklarla boğuşmak onların yaşam standartlarını düşürüyor. 54. Hükümetin Başbakanı merhum Necmettin Erbakan hocamızın döneminde maaşlara yapılan %320'lere varan zamlar işçinin, köylünün, memurun, emeklinin refah seviyesini artırmıştı. Eğer bugün 10 bin lira olan maaşlara %320 zam yapılmış olsaydı, bu maaşlar 42 bin liraya ulaşacaktı. Ancak günümüzde ekonomik koşullar daha da kötüleşti. Emekli maaşları 10 bin liradan sadece 12.500 liraya çıkartıldı. Emeklilerimiz adeta acınacak hale getirildi. Aradaki 29.500 liralık uçurum, emeklilerimizin yaşamlarını sürdürmesini neredeyse imkansız hale getiriyor. Emeklilerimiz huzurlu ve mutlu bir yaşamı fazlasıyla hak ediyorlar. Onların yaşam koşullarını iyileştirmek için hep birlikte çaba göstermeliyiz. Çünkü onlar geçmişte vatanımızın refahı için emek vermiş. Bugün de biz onların refahı için gayret etmeliyiz. Ümitsiz olmayın. Milletimizin yüzünü güldürecek, dertlere derman olacak birisi var.
Yeniden refah gelecek, yeniden yüzler gülecek.
Yeniden Refah Partisi.